Arka Sokaklar yeni sezonuyla yakında Kanal D'de.
Evet, hiç uzatmadan direkt konuya gelmek istiyorum. Dün akşam Arka Sokaklar'ın on dokuzuncu sezon tanıtımı yayınlandı. Tanıtımda bir küçük kız çocuğu var, işte bir yerleri geziyor ve ardından da işte Rıza Baba'nın bir sözü işte karşımıza çıkıyor ve ardından da Arka Sokaklar'ın yeni afişini ve yeni logosunu görüyoruz. Yani çok fazla böyle tanıtımda e, analiz edeceğimiz bir yer yok. Şimdi e, özet geçecek olursak, çünkü önceki videolarımızı izlemeyen izleyicilerimiz, takipçilerimiz vardır. E, Arka Sokaklar'ın on dokuzuncu sezonunu D Medya yönetecek. Bunu zaten söylemiştik ama dediğimiz gibi hani izlemeyenler için özet geçiyorum. E, Orhan Oğuz'un yerine Baran Özçaylan geldi. on birinci ve on ikinci sezonlarda kendisi e, yardımcı yönetmen olarak görev yapmıştı. Engin, e, Cansu, Emre, Arda, Arif Müdür ve Arzu, altı tane karakter. Sayamadığım bir isim varsa da artık yorumlarda düzeltirim ya da açıklama kısmında düzeltirim. Bu altı isim, artık altı yedi isim ayrıldı diziden. Ebru Cündebeyoğlu, kendisi Candan mı Canan mı böyle müdüre, e, müdürü canlandıracak. <clears throat> e, ek olarak Aslı Şimşek, Tolga Kandemir, kendisi Kısmetse Olur'da e, oynamıştı. <clears throat> E, Sedat Polat, kendisi Kısmetse Olur'da oynamıştı. Bunun geleceğini söyleyenler var fakat şu anlık e, bir açıklama yapılmış değil. E, devam edelim. Yeni sezonun yirmi Eylül'de başlayacağı söyleniyor. Çünkü bir paylaşım yapıldı ve yirmi Eylül'de e, açıkla, yani yirmi Eylül'de yayınlanmasını bekliyorum. E, çünkü daha yeni yeni fragmanlar çıkıyor. Artık dediğimi size aldınız zaten. Çok fazla da uzatmaya gerek yok. E, Murat ve Ali konusuna gelecek olursak, Instagram hesabımda, benim şahsi Instagram değil de e, bir fan hesabım var. Fan hesabımda e, Uğur Pektaş'ın bir kuzeni var. Tabii şu anda konuşmaları atamam. Ama inanmayanlar için topluluk sekmesine belki o da inanmayanlar için atabilirim. Çünkü konuşmalar hala duruyor. Uğur Pektaş'ın kuzeniyle bir e, görüşme gerçekleştirdim ve kendisi e, Uğur Pektaş yani kuzenine bir teklifin gitmediğini ve yani şimdi gelmez ileride belki gelir diye bir açıklama yaptı. Yani şöyle üstü kapalı bir açıklama yaptı diye ifade edeyim. Alp Korkmaz zaten diziye geri dönmeyecek. Eskilerden Can Nergis'e teklif yaptığı konuşuluyor. E, yapıldığı konuşuluyor daha doğrusu ama hani doğru mu değil mi onu da bilmiyorum. Dediğimiz gibi Engin karakteri diziden ayrıldı.
Ee, <clears throat> ekleyecek ne var? Ekleyecek şu var arkadaşlar. Ee, cezaevi sahneleri işte çekilmiş. Ee, zaman atlamasıyla işte dizi başlayacak biliyorsunuz. Yani ekibin altı yüz seksen birin sonuna doğru işte hapisten çıkacağı söyleniyor. Ve e, Tefo'nun da altı yüz seksen iki, altı yüz seksen üç yani bilmiyorum, benim tahminim böyle. O civarlarda hapisten çıkma, pardon, e, diziden ayrılması bekleniyor. Tabi Tefo'nun öyle uzun uzun işte e, dizide kalmasını ben beklemiyorum. Tefo çıktıktan sonra başka oyuncular gelecektir. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, yeni sezon ilk başlarında işte yine Tefo'nun olaylarını izleriz. Sonrasında işte yeni yeni oyuncular e, gelecektir diye videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. E, Arka Sokaklar'ın on dokuzuncu sezonunu bugün konuştuk. E, özet geçtik. Normalde video bu kadar uzun olmayacaktı. Fakat e, önceki bilgileri e, dinlemeyen, izlemeyen takipçilerimiz için video, bu videoyu bu kadar uzatmak zorunda kaldık. Birazcık da benim e, konuşma özgürlüğümden oldu bu. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.